Arkadaşlar herkese merhaba. Adıyaman Gölbaşı ilçesinden yine sizlerle birlikteyiz. Malumunuz Ramazan bayramı yaklaşıyor. Ramazan bayramının olmazsa olmazlarından olan baklavanın hikayesini bugün İlyas Ustam'dan dinleyeceğiz. Kaliteli baklava nasıl olur? Baklavanın olmazsa olmazları nelerdir? Bayramda baklava veyahut tatlılar nasıl tüketilmeli? Bununla birlikte de İlyas Ustamızın Kahramanmaraş depremi sonrası yeniden doğuşunun, iş yerinin yeniden canlanmasının hikayesini biz dinleyeceğiz. Hemen direkt konuya gireyim hocam. E, kaliteli bir baklava nasıl olur?
Tabii ki.
Baklavanın olmazsa olmazları nelerdir?
Öncelikle ham madde. Kaliteli bir ham madde.
Hı hı.
Örneğin kaliteli un, kaliteli bir nişasta, kaliteli bir fıstık. Tabii ki olmazsa olmazımız sade yağ.
Hı hı.
Bu çok önemlidir baklava için. Ee, biz de tatlılarımızda sade yağdan başka bir yağ kullanmıyoruz. Buna da çok önem veriyoruz. Tatlı yiyecek, tatlı tüketecek tüm müşterilerimize de sade yağlı ürün almasını tavsiye ediyoruz kesinlikle.
Hı hı.
Tabii ki bunun için de işçilik de çok önemli. Biz e, işçiliğe çok önem veriyoruz. Tatlarımız odun ateşinde pişiyor bizim. Meşe odununda pişiyor.
Hı hı.
Keza fıstığın kalitesi çok önemli. Fıstığımızı sezonunda alırız. Yağımızı sezonunda alırız.
Hı hı.
Sürekli aynı kaliteyi sunabilmek için müşterilerimize bunlara çok dikkat ederiz yani. Nişasta olarak kesinlikle buğday nişastası tüketiriz. Un olarak değirmen unu. Şeker kesinlikle pancar şekeri olmalı.
Hı hı.
Başka şekilde hiçbir şeker kullanmıyoruz. Bunlar çok önemli tatlılarda. Tatlılarımızın içerisinde taze sütle yapmış olduğumuz kaymağımız var.
Hı hı.
Bu da önemli.
Bir ürüne tat veren en önemli şeylerden bir tanesi o ürünün içeriğini oluşturan malzemelerin endemik dediğimiz o bölgeye has ürünler olması lazım. Biz şimdi Adıyaman bölgesinde yaşıyoruz. Fıstığımız, örnek veriyorum, Brezilya'dan gelse bu tadı alabilir miyiz?
Evet. Hayır, kesinlikle. Gaziantep, Urfa bizim bölgelerin erken toplanan fıstığı, beyaz iç dediğimiz filik.
Hı hı. Hı hı.
bir kilo kabukludan ortalama dört yüz gram iç veriyor. Bu fıstık olmazsa o baklavanın lezzeti ortaya çıkmıyor.
Hı hı.
Reyha dediğimiz kısmı.
Hı hı.
Yani yağ mesela Urfa bölgesinin yağını kullanıyoruz.
Yine o da bu bölgenin endemik yağı.
Evet. Onda da en önemli şey e, o coğrafyanın otlardaki asit oranı. Özellikle reflüsü olanlar için mesela bizim kullandığımız sade yağda midede bir yanma olmuyor.
Hı hı.
O da işte o bölgenin, coğrafyanın aldığı yağışla alakalı bir şey yani.
Hı hı. Anladığım kadarıyla hamurunda da böyle, şekerinde de böyle, fıstığında da böyle.
Tabii tabii.
Yani baklavayı baklava yapan her türlü malzeme de böyle.
Aslında başından sonuna kadar bütün her yeri önemli.
Hı hı.
Unun kalitesi, nişastanın kalitesi, şekerin kalitesi, yağın kalitesi, işçilik kalitesi. Hepsi aslında bir detay yani.
Hı hı.
Ya biri şu olmazsa olmaz diyemiyoruz. Hepsi önemli yani.
Hı hı.
Başından sonuna hepsi çok çok önemli yani.
Peki şimdi böyle piyasaya çıktığımız zaman örnek veriyorum kilosu yüz liraya da baklava buluyorsun.
Evet.
bin liraya da baklava buluyorsun. Yani bunun farkı nereden geliyor?
Az önce bahsettiğimiz şeyin e, aynısı. Kullandığımız kaliteli malzeme.
Hı hı.
Örneğin bugün bir sade yağ kilogramı beş yüz elli altı yüz T L bandındayken elli liralara da yağlar var.
Hı hı.
Mesela mısır nişastası, buğday nişastasıyla mısır nişastası arasında yüzde elli bir fiyat farkı vardır.
Hı hı.
Unda da öyle. E, kullandığım fıstık miktarı.
Hı hı.
Örneğin şu tepsi, şu tepsiye beş yüz elli gram fıstık atıyoruz biz, birinci sınıf fıstık.
Hı hı.
Bu bir tepsi tatlıyı iki yüz gram üçüncü sınıf fıstıkla da yapabiliriz.
Hı hı.
Bu tepsi iki iki buçuk kilo geliyor. Mesela iki kepçe fazla şerbet verip bunu üç kilo da getirebiliriz.
Evet.
Yani bu işin birçok hilesi var yani.
Hı hı.
Onun için hep söylediğimiz bir şey var. Kesinlikle gıdada güvenmediğiniz yerden alışveriş yapmayın diyoruz.
Evet, yapmayacağım.
Bu çok önemli. Ee, sonuç olarak sağlık yani.
Hı hı.
Buna çok dikkat edilmesi gerek yani.
O yüzden bayram yaklaşıyorken bayramda da tatlılar çok tüketileceği için yani bizim buradaki en önemli tavsiyelerimizden bir tanesi vatandaşlarımızın bildiği, tanıdığı, şahit olduğu, mutfağını gördüğü, güvendiği bir yerden alışveriş yapması çok önemli.
Ha. Evet, güvenmedikleri yerlerden kesinlikle alışveriş yapmasınlar. Bu sadece tatlı için değil. Gıda anlamında ne varsa.
O zaman bize şöyle bir şu konuda fikir versen hocam. Kaliteli malzemelerden yapılmış bir baklavanın şu an kilogram fiyatı aşağı yukarı ne olur?
altı yüz liranın altındaki baklava gerçek baklava değildir.
Hmm. Kilosu altı yüz T L'nin altında olan.
Evet, baklava doğru bir baklava değildir. Yani bugün maliyetler belirli. Doğru bir ürün ucuz olamaz yani.
Evet.
Bunu anlamamız gerekiyor artık.
Hı hı. İkinci konumuza gelelim. Bayram malumunuz geliyor. Ee, bayramda çok fazla tatlı tüketimi olacak.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani vatandaşlarımıza bu tatlının tüketimi noktasında tavsiyeleriniz ne olur? Yemek öncesi, yemek sonrası, aç karnına, tok karnına vesaire vesaire.
Evet. Yani tabii biz bir beslenme uzmanı değiliz ama sonuç olarak nacizane bir tavsiyemiz, yani yemeğin hemen ardından olmasın.
Hı hı.
Biraz daha sindirip daha sonra çok tüketilmemesini, maksimum üç dilim, iki ile üç dilim arası yeterli olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Son olarak da şu konu benim için çok çok önemli. Malumunuz arkadaşlar altı Şubat Kahramanmaraş depremini yaşadık. Depremden en çok zarar gören yerlerden bir tanesi de bizim yaşadığımız Gölbaşı ilçemizdi. Gölbaşı ilçemizde birçok ev, birçok iş yeri yıkıldı, tamamen yıkıldı.
Evet.
O yıkılan iş yerlerinden bir tanesi de sizin iş yerinizdi.
Evet, evet.
Birazdan görüntülerde de göreceksiniz. Ben şehir içinde yapmış olduğum çekimlerde yine sizin iş yerinize de denk gelmiştim. Güzel bir iş yeriniz vardı, güzel bir mekanınız vardı.
Evet.
Tabii maalesef depremden sonra çok ciddi zarar gördü. O süreci atlattınız, sonra yeniden bir iş yeri kurma çabasına giriştiniz ve sonunda nihayetinde de böylesi bir iş yerini açtınız.
Evet.
Yani bu hani girişimcilik anlamında bu kadar kısıtlı bir ortamda gerçekten takdire şayan bir çalışma, örnek alınası bir çalışma. Bize biraz da bu mücadelenizden bahsedebilir misiniz?
Evet, söylediğiniz gibi altı Şubat depreminde evet iş yerimiz ağır hasar aldı. Bizim acilen dükkan bulmamız gerekiyordu. Birçok yer ağır hasar almıştı. Dükkan bulma konusunda çok zorlandık. Küçük de olsa doğru hizmet yapabileceğimiz bir işletme bulduk. Hemen üretime başladık. Çok şükür eskisinden daha kaliteli, daha verimli bir şekilde memleketimize, Gölbaşımıza hizmet vermeye çalışıyoruz. Benim depremden sonra ifade ettiğim bir şey vardı. Bizim konteynerden kurtulmamız lazım.
Hı hı.
Bizim normalleşmemiz için bir an önce ilçemizde yeni iş yerleri açılmalı, yeni yapılar yapılmalı. Bir an önce normalleşmemiz lazım. Yeter ki sev.
Hı hı.
Yani biz işimizi çok seviyoruz. İşimizi de ibadetimiz gibi görüyoruz.
Hı hı.
Öyle temiz yaklaşıyoruz. Böyle bir niyet sonuç olarak kaliteyi de getiriyor.
Hı hı. O süreçte devletimizden de destek aldınız.
Tabii tabii kesinlikle.
Ee, tabii sadece devletin desteği herhalde yeterli değil. Yani şu manada, yani devlet destek veriyor tamam ama sizin de şahıslar olarak, işletmeciler olarak harekete geçip bir şeyler yapmanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani o süreçte sizler ne yaptınız?
Yani şöyle söyleyeyim. Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi devletimiz sağ olsun gerekli desteği sundu. İlçemizdeki tüm kurumlarımız da yanımızda oldu. Elinden geldiğince bizlere destek olmaya çalıştı esnafına.
Hı hı.
Ama hep söylediğim bir şey var ya. Bizim artık klasik yardımlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Bizim bir an önce daha farklı yardımlara yönelmemiz gerekiyor. Bu da esnafa sağlanacak iş yeriyle alakalı.
Hı hı.
Mesela kredi, evet önemli. Ama bizim bir an önce işletmeler kurmamız gerekiyor. Bunun için de devletin ilçemize bir an önce bir çarşı sunması gerekiyor.
Hı hı.
Buna çok ihtiyacımız var. Bu ne zaman yapılırsa biz daha hızlı normale döneriz. Gücünü hissettirirse esnafın üstünde, esnaf daha hızlı toparlanır ve ilçemiz daha hızlı toparlanır diye düşünüyorum.
Hı hı. Verilen bu desteklerle birlikte hani işletmecilerin de biraz cesur davranıp, girişimci davranıp hemen yeni iş yerlerini açması hem ekonominin canlanmasını hem sosyal hayatın deprem öncesi zamana dönmesini hızlaştıran da bir etken oluyor.
Tabii ki. Evet.
O yüzden de hani sizin bu çabanızı görmezden gelemezdik. Yani Gölbaşı ilçemizde açmış olduğunuz böylesi bir işletme, çalıştırdığınız yaklaşık yirmiye yakın personel, bunların her birisinin evine ekmek götürüyor olması, bunların deprem öncesi normal hayatına bir şekilde dönebiliyor olması, bunlar tabii önemli konular.
Sağ olun. Evet. Çok şükür.
Sizin emeklerinize sağlık.
Allah razı olsun.
Her şeyden öte İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, örneğin Güllüoğlu gibi, Pelit Pastaneleri gibi büyük firmalarda alışık olduğumuz o tadı bize bu coğrafyada, bu şartlarda, bu imkanlarda sunuyor olmanız hakikaten bizi müşteriler olarak memnun ediyor.
Evet.
Ben bunun da hakkını hani teslim etmek zorundayım.
Yani bizim de hep istediğimiz, yani bu işin maddi kısmından çok manevi kısmını hep istedik. Yani bunun değerinin bilinmesi bizleri mutlu ediyor. Daha da motive ediyor aslında. Evet, büyük şehirlerde birçok imkanlar var ama biz bu kaliteyi kendi memleketimizde, ilçemizde sunmak istedik ve başarılı olduğumuzu da düşünüyoruz. Daha da başarılı olacağız inşallah. Memleketimizde yanan her ışık bizi mutlu ediyor. İnşallah ışıklarımız çoğalır. İnşallah işletmelerimiz çoğalır. İnşallah daha iyisi olacak. Buna canı gönülden inanıyorum. Hep beraber başaracağımızı düşünüyorum.
Bu meslekte sizi tatmin edecek olan şey veyahut sizin için top nokta dediğimiz, zirve nokta dediğimiz şey çok iyi bir satış yapıp çok ciddi manada ekonomik gelir elde etmek mi? Veyahut meslekteki beklentiniz nedir?
Bu meslekteki en büyük beklentim manevi, az önce de söylemiştim. Evet, maddi kısmı bir gün gelecek, gelir de. Çok şükür geliyor da.
Hı hı.
Ama bizim çok satmak gibi bir gayemiz yoktur. Bizim doğru ürünü satmamız çok önemli.
Hı hı.
Bu meslekte şu an Türkiye'de en büyük problemlerden birisi de kalifiye personel eksikliğidir.
Hı hı.
Onun için yani en büyük hedeflerimizden biri de inşallah büyük bir atölye kurup doğru kalifiye personel yetiştirip Türkiye'nin her yerine memleketimizden ustalar, kalfalar göndermek istiyoruz.
Hı hı.
İnşallah olacak, Allah nasip ederse.
Yani anladığım kadarıyla o zaman burası aynı zamanda bir akademi merkezi de olacak.
Aynen. Neden olmasın ki?
Ee, yani usta yetiştiren bir merkez de olacak.
Tabii ki, tabii ki. Yani sonuçta mesleki teknik liselerimiz var.
Hı hı.
Mesela oradan öğrenciler alıyoruz. Almaya devam edeceğiz inşallah. Yetiştireceğiz inşallah. Türkiye'nin her yerinde Gölbaşı'mızı en güzel şekilde e, temsil edecekler inşallah.
Ben yurt dışında hep Bolulu ustalara denk gelmiştim restoranlarda.
Evet, evet, evet.
Bolulu aşçılara denk gelmiştim.
Hı hı.
Yani Bolu bu şanı şöhreti elde etmişse baklava konusunda da tatlı konusunda da Gölbaşı neden elde etmesin?
Neden olmasın? Sonuç olarak kimsenin elinde sihirli değnek yok.
Hı hı.
Her şey emek vermekle oluyor. İstemekle, arzulamak, aşk. Hep söylediğim gibi biz işimizi ibadetimiz gibi görüyoruz. Böyle görürsen de başarı kaçınılmaz oluyor.
Hı hı.
Onun için neden olmasın?
Tamamdır ustam. Diline, eline, emeğine, yüreğine sağlık. Tekrardan ben teşekkür ediyorum.
Razı olsun. Bizler teşekkür ederiz. Bizlere bu değeri verdiğiniz için, bizlerle bu röportajı yaptığınız için, güzel cümleleriniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
İnşallah daha güzel olacak. Hep beraber.
Hı hı. İnşallah. Arkadaşlar, Adıyaman Gölbaşı ilçesindeydik. Baklavanın serüvenini İlyas ustamızdan dinledik. Aynı zamanda bayramda baklavaların veyahut tatlıların nasıl tüketilmesi gerektiği konusunda İlyas ustamızdan tavsiyeler aldık.
Evet.
Ve son bölümümüzde de yine memleketimizin başarılı girişimcilerinden olan İlyas ustamızın yeniden doğuş, yeniden diriliş hikayesini biz kendisinden dinlemiş olduk. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Şimdiden iyi bayramlar.
Evet, iyi bayramlar.